Ben içimden geldiği gibi çala kalem mi yazacağım? Yani aklıma ne gelirse, canım ne zaman isterse o zaman mı yazacağım? Yoksa bir tasarım mı yapacağım? Evet, bir tasarım yapacaksınız. Bir taslak hazırlayacaksınız ve bu taslağa gereken bütün öğeleri yazacaksınız. Düşüne düşüne. Ben mesela bir taslağı bir oturuşta yazmam. Ona zaman ayırırım. Bir taslak romanın omurgasıdır çünkü. Onun sağlam olmasını isterim. O yüzden yürüyüşler yaparım, düşünürüm, arkadaşlarımla tartışırım. Başka romanları okurum. Onlar ne yapmış, nasıl işlemişler konularını diye. Ya da araştırmalar yaparım. Romanın içinde geçen konuyla ilgili araştırma yaparım. Diyelim astroloji ile ilgili bir bölüm var ve ben astrolojiyi hiç bilmiyorum. Araştırmak, öğrenmek zorundayım. Bilmediğim şeyi nasıl yazacağım? Diyelim hastanede geçen bir bölüm var ve bu bölümde bazı tıbbi terimler kullanılması gerekiyor. Ben bunları öğrenmek zorundayım. Gerekirse bir doktordan danışmanlık almak zorundayım. Böylece bilerek yazarım. Her şeyden önce tabii ki bu araştırma alanlarına yine taslağımda yer vereceğim. Özetle şu: taslak hazırlamak önemli. Taslağın içinde ne yazıyorsanız, öykü yazıyorsanız öykünün yapısının unsurlarını, roman yazıyorsanız romanın yapısının unsurlarını öğrenmek ve bu unsurları taslakta detaylı bir şekilde ve zamana yayarak işlemek zorundasınız. Taslak yaşayan metindir. Siz romanı yazmaya devam ettikçe taslak değişir, gelişir, güzelleşir. Bir taslağı en başına belirlediğiniz gibi yüzde yüz bağlı kalmayın sakın. Her zaman daha iyi fikir gelecek. Taslak her zaman daha iyi fikri size sunacak. Diyecek ki bak bunu hazırlamıştın güzel ama daha iyi bir fikir var. Onu bence gerçekleştir diyecek. Siz de oturacaksınız, taslağın o bölümünü değiştireceksiniz. Dolayısıyla bu romana daha gelişmiş bir şekilde yansıyacak. Tida T V'de çok fazla yazarlıkla ilgili video var. Bu videoları Tida T V'ye abone olarak izleyebilirsiniz. Aynı zamanda katıl tuşuna dokunarak üye olabilirsiniz kanalımıza. Böylelikle herkese açık olmayan bütün yazarlık videolarını da rahatlıkla size özel bir şekilde izleyebilirsiniz. TİDA'da çeşitli yazarlık atölyeleri var. Bu atölyeleri tida nokta com nokta tr'yi ziyaret ederek inceleyebilirsiniz. Hoşunuza gider, katılmak isterseniz de benimle atölye çalışmalarına başlayabilirsiniz. Bu videoya bir beğeni koyarsanız ve yorum bölümüne merhaba yazarsanız sizin oradaki varlığınızı bilir, mutlu olurum. Bu videoların da bir işe yaradığını fark eder, daha da mutlu olurum. Bir sonraki videoda ve belki de atölyede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.